Cendere Köprüsü, Roma Köprüsü veya Septimus Severus Köprüsü olarak da bilinir. Cendere Çayı, Antik Çağ'da Çabinas üzerinde yer almaktadır. Kahta ilçesinden Nemrut Dağı'na doğru giderken Karakuş Tümülüsü'nü geçtikten yaklaşık 10 km sonra Sincik, Kocahisar yol ayrımında bulunmaktadır. Septimus Severus tarafından yaptırılan köprü, ilk yapıldığında Kral Septimus Severus, karısı Julia Domna güney yönünde ve oğulları Geta ve Caracalla adına kuzey yönünde dikilmiş 4 adet sütun bulunmaktadır. Septimus Severus'tan sonra tahta geçen Caracalla kardeşi Geta'yı öldürmüş ve adeta onu tarihten silmek adına onun adına yapılmış tüm mimari eserleri ortadan kaldırmıştır. Bu durumdan Cendere Köprüsü'nde Geta adına dikilen sütunda nasibini almıştır. Üstelik köprü üzerinde bulunan tablette yazan Geta ismini kazıtmıştır. 7 metre genişliğinde, 30 metre yüksekliğinde ve